Milli görüş belediyecilik anlayışı İslam'ın prensiplerine bağlı kalarak göreve gelmiştir. Bu görev içerisinde rüşvet alan da veren de melundur. Bu yazıyı belediyelerimizin giriş kapısına yazmışız. Ve biz buna göre de muamelemiz, insanlarla olan ilişkilerimiz, inancımızın bize verdiği yetki çerçevesinde hizmet etmişizdir. Bu hizmet milleti de mutlu etmiştir. Ben hatta göreve geldiğimde bir ay ilan etmişim. Kişinin belediyeye olan işi bizzat kendisi gelip müracaat edecek. Ağayla, beyle, başka kişilerle gelip iş görenlerin işi görülmeyecektir. Bunun üzerine halk artık kendisi gelip müracaat ederek başında herhangi bir fesi, şapkası, herhangi bir şey olmasına rağmen çıkarmadan, önünü iliklemeden hangi memurda işi varsa derhal hemen işi görülüp gitmiştir. Böylece o milleti sömürme düzenini ortadan kaldırmışızdır. Bu da bizim inancımızın gereğidir. bin dokuz yüz doksan dört yılında illeriyle, büyükşehir belediyeleriyle, ilçeleriyle, beldeleriyle aldık elhamdülillah. Ve milli görüş o tarihte bir destan yazdı. Allah'ın izniyle bu seçimde de büyük bir galibiyetle milli görüş ilkelerine bağlı olan belediye tekrar hizmete girecektir. İnanıyorum bu sefer de hakim bir hale gelindiği zaman artık halkımız başkalarına da itibar etmeyecektir.